Düşünüp duruyor. Gülo'yu satar bu namussuz. Birden şehri hatırlamışım Hekim Bey'i. Hani sıkışmıştım ya. Hamallık yaparken canım. Of be!
Ula bu da ne?
Görmüyor musun oğlum?
İçeride ne var?
Gir de bak. Dur, para peşin. Büyük 50, küçük 25.
Kendinle eglen it oğlu it!
Get ula senden.
Gir içeri iyice bak.
Al.
Siftah senden, bereketi pohtan. Hadi bakın.
Ne var ula içeride?
Aha böyle degirmip delik var.
İçinde ne var ula?
Bok var.
Siktir ula!
Şşt, aha! Götü yıkarsın.
Ula bir iş karıştırıyor bu Feyzo.
Rahat ola.
Bütün köyün poku burada toplanacak. Köyümüzü pok basacak.
Ne diyor bu?
Askerlikten bileyim. Umumi abdesthane. Köy yerinde olur mu?
Hayırlı ola Feyzo kardeş.
Eyvallah Mehmetcan.
Bir taharat da biz alak.
Buyur. Sıkıştı mı? Geç bakayım. He, acele etme. Sen de geç bakayım. Sıraya girin. He. Acele yok, acele yok. Geç. He. Oğlum niye kavga ediyorsun? Hepsi sıçarsınız. He, geç bakayım. Ha kurban. Bak senin yerin ora mı oğlum? Bir geri, bir geri. Hadi bakalım. He.
Haşa huzurdan abdesthane yapmış ağam. Gelen sıçı, giden sıçı. Çıkan herkesten de gümrük memuru gibi para topluyor.
Ula kırro! Atımı hazırlayın.
Çüş be! Çabuk ol babo! Bekleyen çok. 1999 lira 50 kuruş. 50 kuruşun kaldı Hacı Yusuf. Ondan sonra kimse gülümü elimden alamaz. Sıraya geçin bakayım. Sen geç şöyle. Sen de şöyle. Hadi bakayım. Acele etmeyin. He?
Oh.
Babo para.
Ne parası lan? Ben senin kaynatanım, ayıptır.
Şükür hiç görmedik kaynatalığını. 50'liği tosla.
Büyük değil oğlum, küçük.
Dünya alem sesini duymuştur kıçının. Borazan gibi ötüyor. Aha bak.
Al lan.
Babo paran tamamdır. Senedin yanında mı?
He. Aha.
Say parayı ver senedi.
Oh.
Taksidi ödedi. Beni hemen vereceksin ha baba? Ha? Ha?
İyi edeceğim seni it oğlu it.
A, K, Aga, ya, A, agaya, B, bele, B, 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 beleş, he, beleş. Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Aptasana haşa huzurdan ha.
Kim sıçacak içine?
Parayı basan herkese serbest. Yalnız ağamıza beleş. Buyur, sana beleş ha.
Beleş he mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la? Hangi ağalık kitabında yazıyor bu? Töremizin de içine girsiniz namussuzlar! Yıkın ulan gözüm görmesin!
Dur, Bilo, dur.
Ve de asalatlı Feyzo, defol köyümden!
Ağam, elini ayağını öpem. Tövbe vallahi, kimsenin pokuna karışmam, affet.
Sürüldür ulan! Hemen terk et torpağımı! Pişti oğlu!
Ne olacak şimdi?
Keder etme, kız sağlam. Öteki senedi ödeyemez nasıl olsa.
Verecek misin beni babo?